Arkadaşlarım hepinize merhaba. 35. soru çözümüne başlıyoruz. Bir önceki soru çözümünde demiştim ki bütün günümü sizler için harcadım, sorular hazırladım, çok güzel sorular hazırladım demiştim. Motor sorularını yayınlamıştık arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi de ilk yardım soruları. Bu ilk yardım 25 tane soru var ilk yardımdan arkadaşlar. Bu sorular çok önemli sorular. Şimdi kağıdı kalemi de dilerseniz hazırlayın. Çünkü bazı yerleri size söyleyeceğim. Hani not almanız gerekir. Nerelere çalışmanız gerekir. Ondan da bahsedeceğim. Yani sizler için faydalı bir video olacak. Gerçekten bütün günümü alan bir soru hazırlama dönemi yaşadım arkadaşlar bir gün içerisinde. Merak etmeyin, diğer soruları da yayınlayacağım zaten. Bugün ilk yardım sorularını çözüyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım arkadaşlarım. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan hastada boyun travması yoksa verilecek en uygun baş pozisyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlarım şıklarımıza dikkatli bir şekilde bakalım. Burada iki tane şık var. Bu iki şıkkı karıştırıyorsunuz. Hemen görür görmez işaretleyip yanlış işaretlemiş oluyorsunuz. Dikkatli bir şekilde bakalım. Ne diyoruz? A şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlarım? A şıkkı bize en uygun pozisyonu verir. Ama bazılarımız gidiyor ne diyor? Bursa şıkkını işaretliyor. Aman diyeyim arkadaşlar, Bursa şıkkı değildir. A şıkkıdır. Dikkat edin diyorum. Ve şöyle de yazayım ki kafanız karışmasın. Hadi bakalım ikinci sorumuzdayız. Resimde görülen uygulama hangi pozisyonun veriliş aşamalarını göstermektedir diyor. Dikkatli bir şekilde bakın. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Şok pozisyonu, koma pozisyonu, alt çene pozisyonu, baş çene pozisyonu. Arkadaşlarım Bursa şıkkı koma pozisyonu olacaktır. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şokun pozisyonunu öğrenin, komanın öğrenin. Bu alt çene, baş çene, bunları mutlaka öğrenin arkadaşlar. Bunların pozisyonlarını öğrenin. Şok nedir öğrenin, koma nedir öğrenin. Daha sonra bunların belirtileri nelerdir mutlaka öğrenin. O şekilde sınava girin. Hadi bakalım şimdi diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi uyuşturucu bağımlıları için söylenemez? Dikkat edin, söylenemez. Bu kişilere sürücü belgesi verilmez. Uyuşturucu kullandıklarından şüphelenildiğinde sağlık muayenesine tabi tutulurlar. Uyuşturucu kullandıkları tespit edilenlerin sürücü belgeleri süresiz geri alınır. Sürücü belgeleri geri alınanlar yeniden sürücü yetiştirme kursuna alınırlar diyor. Uyuşturucu bağımlıları için hangisi söylenemez? Denizli şıkkı değil mi arkadaşlar? Bariz belli zaten. Sürücü belgeleri geri alınanlar yeniden sürücü yetiştirme kursuna alınırlar diyor. Uyuşturucu bağımlıları için böyle bir şey söylenemez. Hadi şuraya Denizli yazdım ve diğer sorumuza geçiyoruz. 4'teyiz. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne ad verilir? Bakın ne demiştim? Şoku, komayı öğrenin. Tam tıkanma, kısmi tıkanma, bunları öğrenin arkadaşlarım. Sorusu gelmezse şıklarda gelir. Hemen elersiniz, geçersiniz, doğru şıkkı bulursunuz. Şok, yara, koma, tıkanma. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulmasına ne denir?
Bursa şıkkı yara denilir arkadaşlarım. Şöyle de yazıyorum. Bursa dedik. Hadi bakalım 5'teyiz. Baş ve yüzdeki ağır kanamalarda aşağıdaki bası noktalarından hangisine basınç uygulanmalıdır? Kasık, koltuk altı, şah damarı, köprücük kemiği üzeri. Baş ve yüzdeki ağır kanamalarda. Ceyhan şıkkı şah damarı olacaktır arkadaşlarım. Bu bası noktalarında mutlaka öğrenin arkadaşlar. Yani görsel sorular gelir bası noktalarıyla ilgili. Şu an 5. soru gibi sorular gelir. Bu nerelere bası yapılır? Bunları mutlaka öğrenin. Hadi bakalım geldik 6'dayız. Köprücük kemiği kırıkları tespitinde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Üçgen sargı, tel tel, tahta atel, ince rulo sargı. A şıkkı değil mi arkadaşlar? Üçgen sargı kullanılır. Bu da ehliyet sınavında en çok çıkan sorulardan bir tanesi. Önemli bir soru diyoruz. Geldik 7. sorumuza. Bu omurga kırığı ile alakalı bu aralar çok sorular geliyor arkadaşlarım. Bu yüzden omurga kırığı ile alakalı ne varsa noktasına kadar öğrenin. Omurga kırığı olan yaralara aşağıdaki uygulamalardan hangisi kesinlikle yapılmaz? Yaralıya dik oturur pozisyon verilir. Uzun tahta atellerle vücut tespit edilir. Yaralı sert bir zemine sırt üstü yatırılır. Taşıma esnasında baş ve ayaklarının gergin olması sağlanır. Ne diyoruz? A şıkkı diyoruz değil mi? Yaralıya dik oturur pozisyon verilir arkadaşlarım. Bunu ne diyoruz? Kesinlikle yapılmaz. Omurga kırığı olan yaralılar için diyoruz. Hemen şuraya da A yazayım. Bu da önemli bir soruydu. Geldik. Bu arada notumuz vardı, unuttum. Omurga kırıklarında kazazedenin hareketsiz kalması temel şarttır. Bakın hareketsiz kalması. Şimdi B, C ve D şıklarında kazazedenin hareketsizliği amaçlanmıştır değil mi arkadaşlar? Ama A şıkkında ne diyor? Dik oturur pozisyon durması durumunda sinirler zarar görebileceği için biz ne diyoruz arkadaşlar? Omurga kırığında yaralı dik oturur pozisyonda kesinlikle yapılmaz diyoruz. Hadi bakalım 8'deyiz. Şimdi iç kanamalar ile alakalı bir soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazedede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir? İç kanamalar kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir diyor. Bir hangisi değildir demiş, onu bulacağız. Aşırı susuzluk hissi, nemli ve soğuk deri, yavaş ve güçlü nabız, hızlı ve yüzeysel solunum. İç kanama yaşayan bir kazazede var. Kan kaybına bağlı olarak gelişen genel bir belirti değildir diyor. Dikkat edin.
Arkadaşlarım aşırı susuzluk hissi evet, nemli ve soğuk deri evet, hızlı ve yüzeysel solunum evet ama yavaş ve güçlü nabız demiş arkadaşlar. Ceyhan şıkkı değildir diyoruz. Hadi bakalım, yazdım. Bu şey aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar, atar damar, kılcal damar, toplar damar, bunları da mutlaka öğrenin. 9'dayız. Ağız, burun çevresinde kanama olan yaralarda solunum durması söz konusu ise yukarıdaki suni solunum yöntemlerinden hangileri uygulanabilir? Ağızdan buruna Sylvester yani göğüsten bastırma, Holger Nilsson sırttan bastırma. Ağız, burun çevresinde kanama olan yaralarda diyor arkadaşlar. Solunum durması söz konusu ise ne diyoruz? Ceyhan şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlar? 2 ve 3 uygulanır diyoruz. Şöyle de yazayım arkadaşlarım. 10'dayız. Biraz önce ne demiştim? Kanamaları öğrenin demiştim. Hangi çeşit kanamada kısa sürede çok kan kaybedilir? Burun, atar damar, kılcal damar, toplar damar. Arkadaşlarım atar damar olacaktır. Yani Bursa şıkkı diyorum. Dediğim gibi bu atar damar, kılcal damar, toplar damar, bunları mutlaka öğrenin. Pozisyonlarını öğrenin. Yani noktasına kadar öğrenelim arkadaşlar. Bunlar önemli çünkü. Dediğim gibi sorusu gelmezse şıklarda çıkar. Şıklarda da hemen siz öğrenmiş olduğunuz için elersiniz, doğru şıkkı bulursunuz. Şimdi geldik 11'e. Oynar eklemi oluşturan kemik uçlarının birbirinden ayrılmasına ne adı verilir? Burkulma, kırık, çıkık, incinme. Oynar eklemi oluşturan kemik uçlarının birbirinden ayrılması arkadaşlarım çıkık denir. Unutmayın, çıkık yani Ceyhan şıkkı olacaktır. Hadi bakalım 12'deyiz. Kanın vücuttaki görevleriyle ilgili olarak verilenlerden hangisi yanlıştır? Pıhtılaşmasının sağlanmasına rol oynar. Vücut sıcaklığını ve vücudun sıvı dengesini ayarlar. Oksijen, besin maddesi ve hormonları hücrelere, atık maddeleri ve karbondioksiti ilgili organlara taşır. Vücudun hastalık etkeni olan mikroorganizmalara karşı savunmasını zayıflatır. Kanın vücuttaki göreviyle alakalı hangisi yanlış? Bakın bu soruyu dikkatli okuyarak da cevabını bulabilirsiniz. Mantık yoluyla diyorum. Arkadaşlarım Denizli değil mi? Denizli şıkkı ne diyor? Vücudun hastalık etkeni olan mikroorganizmalara karşı savunmasını zayıflatır diyor. Dikkat edin. Zayıflatır mı? Hayır. O zaman ne diyeceğiz? Denizli şıkkı diyeceğiz.
Dediğim gibi kanları mutlaka öğrenin. Şimdi 13'teyiz. Yetişkinlerde temel yaşam desteği uygulaması ile ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Arkadaşlarım bu temel yaşam desteği ile alakalı eksiğiniz varsa tamamlayın. Göğüs kemiği 3 santim aşağı inecek şekilde bası yapılması. Temel yaşam desteğine yapay solunum ile başlanması. 30 kalp masajı 2 yapay solunum şeklinde uygulanması. Kalp masajı hızının saatte 100 bası olacak şekilde ayarlanması. Arkadaşlarım Ceyhan olacak, 30 kalp masajı 2 yapay solunum şeklinde uygulanması olacaktır. Ceyhan dedik. Bu sorunun başına hatta şöyle bir yıldız ekleyelim. Çünkü ehliyet sınavında çokça çıkar bu sorular. Geldik şimdi 14'e. Yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kuralı hangisidir? Genel diyor, dikkat edin. Yara üzerine merhem sürüp yarayı sarmak ve nakletmek. Yara üzerine tentürdiyot sürüp yarayı sarmak ve nakletmek. Yarayı temiz pamukla kapattıktan sonra yara yeri sabit kalacak şekilde nakletmek. Yarayı sargı beziyle kapattıktan sonra yaralı bölge sabit kalacak şekilde nakletmek. Yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kuralı hangisi? Arkadaşlarım Denizli olacak değil mi? Yarayı sargı beziyle kapattıktan sonra yaralı bölge sabit kalacak şekilde nakletmek olacaktır. Şöyle Denizli yazayım arkadaşlarım. Bir de orada ne diyor? Merhem sürüp yarayı nakletmek diyor. Hayır arkadaşlar. Üzerine tentür diyor. Hayır. Pamuk diyor. Pamuk zaten olmaz. Ne geriye ne kaldı? Denizli şıkkı kaldı. Hadi bakalım. 15'teyiz. <clears throat> Bu arada Heimlich manevrasını mutlaka öğrenelim arkadaşlar. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedeye Heimlich manevrası uygulanır? Kan şekeri düştüğünde, tam tıkanma yaşandığında, kanaması olduğunda, kalbi durduğunda. Ne diyoruz arkadaşlar? Tam tıkanma yaşandığında. Unutmayın, Heimlich manevrası tam tıkanma yaşandığında uygulanır. Kısmi tıkanmayı da öğreneceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Onu da not edin. Şimdi geldik 16. sorumuza. İlk değerlendirilmesi yapılan kazazedenin bilincinin kapalı olduğu ve solunumunun olmadığı belirlendiyse bu kazazedeye aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. Yara yüzü koyun yan pozisyon verilmelidir. Vücudu ıslak havlu ya da çarşafa sarılmalıdır. Bir elin topuğu ile sırtına 5 kez süpürür tarzda vurulmalıdır. Bilincinin kapalı, solunumun olmadığı belirlendiyse diyor arkadaşlar, ne yapacağız? A şıkkı değil mi? Temel yaşam desteği uygulanmalıdır. Unutmayın, temel yaşam desteği uygulanacak arkadaşlar. Bilinci kapalı, solunum olmamış, yani solunumu yok. O zaman ne diyoruz? A şıkkı diyoruz.
Geldik 17'ye. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar ehliyet sınavında birebir çıkmış olan sınav soruları ve en önemlilerini seçtim sizin için. Yukarıda verilen belirtilerin bir kazazedede görülmesi hangi durumda olur diyor. Hadi okuyalım. Bulantı ve kusma olması, burun ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması, baş yaralanması, akciğer delinmesi, dalak yırtılması, kalp spazmı. Arkadaşlarım bulantı ve kusma var. Burun ve kulaktan kan geliyor. Göz bebekleri de büyüyor. O zaman ne diyeceğiz? A şıkkı. Baş yaralanması durumunda görülebilir diyoruz. Hadi bakalım diğer sorumuzdayız. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız. Tabii ki Bursa şıkkı değil mi arkadaşlar? Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır demiş. Yanlıştır diyoruz Bursa şıkkına. Ne demiştim? Damarları öğrenin demiştim. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Arkadaşlarım bunların noktasına kadar öğrenin. Hadi bakalım 19'dayız. Aşağıdakilerden hangisi solunum sistemi organlarındandır? Solunum sistemi. O sistemleri de geleceğim, merak etmeyin. Akciğer, mide, karaciğer, beyin. Kolay bir soru. A şıkkı değil mi arkadaşlar? Akciğer solunum sistemi organlarındandır diyorum. Bu arada solunum sistemlerini mutlaka öğrenin. Dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, solunum sistemi. Arkadaşlar bu sistemlerin ne olduğunu bilin, o şekilde sınava girin. Soru kaçırmayın. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? Bakın bu da çok kolay bir soru. Aşırı hareketlilik, bilincin açık olması, kalp atımının olmaması, hızlı ve yüzeysel solunum. Bir kişinin kalbinin durduğunu nasıl anlarız? Kalp atımının olmamasından anlarız değil mi arkadaşlar? O zaman ne olacak? Ceyhan şıkkı olacak. Aşırı hareketlilik diyor. Kişinin kalbi durmuş, hareket edebilir mi? Bilinci açık olabilir mi? Solunum olabilir mi? Hızlı ve yüzeysel. Hayır. O zaman ne diyeceğiz? Ceyhan şıkkı. Evet, yine bir pozisyon sorusu. Arkadaşlar bu pozisyonları da öğrenin. Komada nasıl pozisyon verilir? Şokta nasıl pozisyon verilir? Yine bu sorudaki gibi delici göğüs. Bu pozisyonları öğrenin arkadaşlar. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilir? Delici göğüs yaralanması. Dikkat edin.
Delici göğüs yaralanması arkadaşlar. Hadi bir kez daha göstereyim. Ne diyoruz? Denizli şıkkı diyoruz değil mi arkadaşlar? Denizli şıkkı bize delici göğüs yaralanmasına verilen pozisyonu bildirir arkadaşlarım. Hadi bakalım diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi çok sayıda yaralının bulunduğu olay yerinde uzuv kopması olan bir kazazedeye turnike uygulanan ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? Çift kemik bulunan bölgeye uygulaması, tel, lastik, ip gibi malzemeleri kullanması, uygulanan bölgenin üzerini sargı beziyle kapatması, kazazedenin alnına turnike ya da T harfi yazması. Uzuv kopması olan bir kazazede var arkadaşlar. İlk yardımcının dikkat etmesi gereken kural ve çok sayıda da yaralı var. O zaman ne olacak? Turnike ya da T harfi yazması değil mi alnına? O zaman ne yapıyoruz? Denizli şıkkı diyoruz. Hadi bakalım 23'teyiz. Biraz önce ne demiştim? Sistemleri öğrenin demiştim değil mi arkadaşlar? Dolaşım sistemi, sindirim, hareket, solunum, bunları mutlaka öğrenin. Bir de boşaltım sistemi. Hadi bakalım okuyoruz. Bayılma durumunda aşağıdaki sistemlerden hangisinin faaliyeti durur? Dolaşım sistemi, sindirim sistemi, hareket sistemi, solunum sistemi. Arkadaşlarım kişi bayılmış. O zaman hareket edebilir mi? Bu şekilde düşünün. Ne diyoruz? Hareket sistemi. Ceyhan dedik. Hadi bakalım 24'teyiz. Son iki soru arkadaşlarım bitti. Aşağıdakilerden hangisi kalp spazmında görülen ağrının özelliklerindendir? Nefes alıp vermekle şiddetin değişmesi, genellikle göğüs ortasında başlaması, dinlenmekle geçmemesi, uzun süreli olması kalp spazmında. Arkadaşlarım Bursa şıkkı değil mi? Genellikle göğüs ortasına başlaması olacaktır. Hadi bakalım Bursa dedik ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Az çok nerelere çalışmanız gerektiğini eminim öğrenmişsinizdir. Aşağıdakilerden hangisi delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? Ayaklarının yüksekte tutulup yüzüstü yatırılması, bilinci açık ise yere oturur duruma getirilmesi, ağızdan ılık içecekler verilmesi, batan cismin çıkarılması. Delici göğüs yaralanmalarında kazazedeye yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasını soruyor.
Arkadaşlarım Bursa şıkkı olacak değil mi? Bilinci açık ise yere oturur duruma getirilmesi. Biraz önceki pozisyonun aynısı değil mi arkadaşlar? Burada da yazı olarak vermiş. Biraz öncekinde de görsel olarak vermişti. Ne diyoruz? Bursa şıkkı diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu birinci bölüm ilk yardım soruları. İkinci bölüm ilk yardım sorularını da yayınlayacağım. En kısa zamanda haberiniz olsun. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Diğer sorularımızı da mutlaka çözerek sınava girin. Kaç yanlış yaptığınızı yazın. Allah'a emanet olun. Başarılar dilerim.